Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyelim. Yemeğimizi yedik. Tonkotsu ramenimizi yedik Japon mutfağından. Yani çok bir numarası yok. Açıkçası pirinç erişte, yosun yaprağı, iki tane et parçası, mısır falan filan ama değişik değişik de çeşitleri var. Ürün yani bir ramen yok. Sadece bir ramenden oluşmuyor. Farklı farklı ramen türleri var. Şimdi arkadaşlar ben size burada şunu göstermek istiyorum. Açık büfe et restoranları var arkadaşlar. Kore ve Japon usulü açık büfe et restoranları var. Fiyat olarak da çok güzel ve uygun. Şöyle bir içeri girelim. Buradan bir bakalım. Bakalım izin verirlerse. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. İnsanlar yiyor. Şimdi çekmek de istemiyorum. Rahatsız etmek istemiyorum. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Ortada dönen bir masa. Dönen masanın üstünden insanlar full bir şekilde istedikleri gibi yiyebiliyorlar. Can I inside here? With camera? No, I know. Evet. Kamerayla içeri girmeme izin vermedi. İnsanlar rahatsız olacağını düşündü. Gayet normal bir şekilde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu ben de tahmin etmiştim zaten. Şimdi arkadaşlar öyle bir açık büfe et de yiyeceğiz. Bugün değil ama ileride böyle bir planım var. Açık büfe et restoranında o dönen masa var ya, dönen bant olan masalardan yemeği düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz ilerleyelim ve size başka yerler gösterelim. Bu arada Central Pattaya AVM'yi benimle beraber gezin. Evet, burası da var arkadaşlar. Burası da aynı bu şekilde dönüyor. Ürünler dönüyor. Görüyorsunuz. Bakın dönen ürünler var. İnsanlar burada oturarak bu dönen ürünlerden alıp yemek yiyebiliyorlar. Menü de bu şekilde. Fazla da çekip rahatsız etmeye gerek yok. Ama anlayacağınız bu şekilde bir sistem var. Şimdi buradan ilerleyelim ve diğer restoranlara bakalım. Çok güzeldi ramen, doyurucuydu, doydum. Üstüne bir de Thai tea falan içeceğim işte. Bakalım bubble tea falan bir şeyler içeceğiz.
Bence her yönden uygun fiyat. Mesela ben bu ramene 130 lira para verdim. Yani büyük bir porsiyon, doyurucu bir şekilde geliyor. Yarım kilo rahat yani 500 gramdan aşağı bir yemek porsiyonu yok yani. Doydum. Doyduğumu söyleyebilirim. Ekstra olarak bu arada Rus bir bayan geçti. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Ekstra olarak arkadaşlar dediğim gibi burada istediğiniz tür restoranlar var abi. Şimdi buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Biraz daha aşağıda takılıyoruz. Buralarda göstermem gerekiyor size. Bakın burası ne? Burası pizzacı gibi bir şey ya. Buraya kadar önemli değil. 100 baht diyor. Böyle kahvaltı seti 200 baht. 200 lira. Sawadee krap. Bu kızla zaten konuştuk. Yani aslında size başka gösterebileceğim şu an bir şey yok. Şöyle gittiğimizde ben bir kahve içmeye gireyim. Çay içmeye gireyim. Ondan sonra tekrar görüşelim.